Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Antalya'da Kurşunlu Şelalesi'ndeyiz arkadaşlar. Hemen şuradan biletlerimizi aldık. Bu şekilde biletimi aldım ben.
Bir de bizim amca var. O demiyor, İbrahim demiş. Ulan enişte kimse bana ceza yazamaz. Abla içeride satın.
İçeriye giriş yaptım. Şurada dinlenme yerleri görüyorum yine. Hemen kapının girişinde <laughs> el falı diye bir şey varmış. 1 TL atıyor musunuz? 15 saniye bekletiyor musunuz? Herhalde şuradan da elinizin falına bakın. Enteresan. Ve burada develer var. Deve turu yapıyorlar. Ya çok tatlı değil mi? Merhaba. Teşekkür ederim.
Şimdi şelaleye doğru iniyorum. Yine. Biraz daha yollar kaygan merdivenler biraz daha dik. Kurşunlu Şelalesi daha doğal geliyor bana.
Ne alakası var? Bir de açıklama da ben teklif ettim yani. Haftaya gel gel.
Burası biraz daha serin. Düden Şelalesi'ne göre. Gördüğünüz gibi yemyeşil, adeta gökyüzünü görmeniz imkansız gibi burada. Su sesine doğru yaklaşmaya devam ediyoruz. Hemen şu etrafı göstereceğim. Çok daha doğal, daha yeşil bir alan. Burayı daha çok sevdim Düden Şelalesi'ne göre.
Fotoğraf çekimi var zannımca.
Abi fotoğraf tutar mısın en son sonra?
Evet, Kurşunlu Şelalesi'ndeyiz şu an. Şelaleye yaklaştık. Yemyeşil. Sonbahara inat çok yeşil. Gördüğünüz gibi. Oldukça serin burası. Düden Şelalesi çok sıcaktı. Burası oldukça serin. Hemen buradan ineceğim. Gerçekten huzur. Burada da su çok az akıyor. Sanırım Ekim ayında olmamızla alakalı. Çünkü daha öncesinde Nisan ayında gelmiştim ve çok fazla su akıyordu buradan da.
Buralar güzel. Ayakkabısı spor olanlar çok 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 Bunun bir kenara koyayım sen bir kere.
Gözünüzün alabildiği her yer yeşil.
Ya çıkmaz mı?
Sonbahara inat gerçekten. Sonbaharda hissediliyor ama yine de yeşile doyuyorsunuz burada.
Yapacağım onları ya. Senin ya. Sen görmesin buralarını.
Suyun verdiği huzur ayrı ayrı, manzara ayrı.
Gelin.
Gerçekten burası gezilip görülmesi gereken bir yer.
Ya tamam onun yerine çok yer kaplıyor o zaman var ya.
Mutlaka Antalya'ya yolunuz düşerse buraya da uğrayın.
Beceremiyor ya.
Antalya'da birçok şelale gezdim.
Fazla olduğu bir kamera mı o arkadaşım?
Ama en çok Kurşunlu'yu beğendim.
Şu işi de iyi yapar diyorum.
Çok daha dolay, doğal duruyor.
Var mı?
Daha huzurlu. Böyle saatlerce burada vakit geçirebilirsiniz.
Balıklara bak, gördün mü?
Hiç sıkılmazsınız.
Balıkları.
Harika bir yer.
Şöyle öbür tarafa doğru dolaşıyor. Yaparım insanlara. Kayalar gördün mü insanlar? Ne kadar zaman
Şuradan geçip şelaleye daha yakından bakmak istiyorum ama biraz <laughs> kaygan ve dar. Özellikle şelalelere gelecekseniz spor ayakkabısı şart.
Bu taraf yok. Ne geldiğini bilir, söyler mi ben? Belki şelaleyi arkamıza alalım. Bak burası olur.
Cennetten bir köşe gibi. Gerçekten çok huzur verici bir yer. Çok daha doğal. Yeşilin her tonuna burada rastlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi şelalenin diğer tarafına geçeceğim.
Şelaleden uzaklaştık şimdi. Suyun aktığı yere doğru devam ediyorum. O kadar güzel ki etraftan gözlerinizi alamıyorsunuz. Bu gezi yolunun sonunda burada kafe var. Osmanlı Kafe. Yorgunluğunuzu atıp dinlenebilirsiniz. Harika da bir yeri var. Bir kahve molası verip devam edeceğim.
Bu manzara eşliğinde kahve içmeniz gerekiyor kesinlikle. O kadar huzurlu bir yer ki. Ormandaki gezi yoluna girerseniz oldukça uzun bir yol yürümeniz gerekiyor. Ama o kadar keyifli bir yol ki hiç sıkılmayacaksınız. Sadece birazcık yürüyeceksiniz. Bu taraftan şelaleye doğru çıkacağım. Şelale hemen kapının girişinde ama yürüyüş yolu dağın ormanda uzun bir yol. Yürüyüş yolu yapmışlar. Oldukça keyifli. Şu taraftan girmiştik. Şimdi tekrar şelaleye iniyorum.
Kurşunlu Şelalesi gezim burada son bulmakta arkadaşlar. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Ben çekerken çok keyif aldım. Size tekrardan şelaleye karşı, manzaraya karşı veda etmek istedim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.